Where it was less So this means that despite this being a knockout, there is some form of upregulation of inhibition compensation only at bright light levels.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bu posteri nasıl hazırladığımızdan bahsedeceğim. Özellikle lise veya üniversite öğrencisiyseniz bu tarz bir poster hazırlayabilirsiniz. Öncelikle amblemlerden başlıyoruz. İlk olarak üniversite amblemini buraya koymamız gerekiyor. Sonrasında da hangi bölümdenseniz onun amblemini buraya eklemek gerekiyor.
So the, the take home of this panel is that there is differential impact of ganglion levels on the on-off function, and uh, spiking activity is same here.
İkincisi ise başlık. Başlığı özellikle ortalayarak yazıyoruz ve sonra afiliasyonları tek tek yazıyoruz. Ve bunu burada Arial yazısı kullanıyoruz. Ve özellikle renk uyumu çok önemli burada. Kırmızı olduğu için sarıyla bunu bir pekiştirme durumu söz konusu. Introduction'da ise amaç ve arka plan bilgisi olarak yazıyoruz ve son kısımda ise hipotezimiz nedir ondan bahsediyoruz.
Now, this experiment was done by presenting a light stimulus a fixed spot size.
Özellikle amaç kısmını iki paragrafla yapıyoruz. Önce kısa bir konu bilgisi, neden bu ilacı kullandığımıza dair, sonra da neye iyi geleceğini söylüyoruz.
Now, you might be you must be aware that uh, the, the size of the stimulus the
Amaç ve hedef gibi. Background bilgisinde ise neden bu hastalık üzerine denediğimizi söyleyeceğiz. Yani ilaç o kadar önemli ki burada diyoruz, bu hastalığa iyi gelebilir diye iddia ediyoruz.
determines what is the eccentricity and what is the kernel at which, uh, which is subtending on the retina.
Son kısımda ise hipotezimizi bir cümleyle yazıyoruz.
So that will determine what part of the receptive field the stimulus is uh, stimulating.
Her zaman böyle yapıyoruz. Materyal metodu ise önce materyalimizi söylüyoruz. Sonra da tek tek metodumuzla alakalı hangi yöntemleri kullandığımızı üç dört adımla söylüyoruz. Asıl önemli nokta sonuçlar kısmı.
So in order to add a, one more dimension, I increase the number of spot sizes that I look at.
Sonuçlar kısmını önce bir şemayla bahsediyoruz. Yani bu hipotezin açık hali. Bu çizdiğimiz, yani birinci durum kontrol durumu, ikinci durum mutasyonlu durum, üçüncü durum ise tedavi durumu.
So it's same light, so it's not, uh, so it's same, the spot size is there, but I'm also adding more spots.
Bunu açıklayabilmek aslında bütün posteri açıklayabilmek anlamına geliyor. İkinci durumda ise bu çalışmayı nasıl yaptığımızı söylüyoruz.
Okay. So these are, so I do like, uh, twelve spot sizes from thirty micrometers to twelve micrometers.
Yani aslında bakınca doğrudan çalış sonuçlar değil ama tek tek bunları beraber ifade ettiğinizde sonuçlara bir pas atma niteliğinde oluyor.
And these are like exemplar recordings for those experiments.
Son kısımda ise iki tane sonucumuz var.
Uh, now, uh, if you look at the spike rate versus spot size, dim light levels, what you can see is that the spiking activity is higher for larger spot sizes.
Bir, ekspresyonel, ifadesel görüntü sonuçları. İkincisi ise işlevsel, fonksiyonel çalışma. Görüntülerin kıyaslamasını yapıyoruz. Neden bu görüntü bu kadar ışıklı, aydınlık oldu? Neden burada tekrar eski haline geldi diye tedavinin yanıtı olarak söylüyoruz. Diğer tarafta ise elektrofizyoloji sonucumuzu söylüyoruz.
Okay.
Yani akımlar nasıl değiştiğine dair iki tane farklı akım grafiğimiz var.
And, uh,
İki tane farklı akım eğrimiz var.
at bright light levels, the spiking activity is actually lesser at, uh, smaller spot sizes.
Bu eğriler mutasyon durumunda nasıl değişir veya tedavi sonrası nasıl bu paterni yakalarız, bundan bahsediyoruz. Conclusion kısmında ise sonuçların öneminden bahsetmemiz lazım. Birer birer dört beş maddeyle ve aralığı bir buçuk yaparak, diğerlerinde bir burada gördüğünüz gibi.
So overall, like what we can say is that the spiking activity
Burada bir buçuk yapıyoruz ki sonuçlar daha aydınlık olsun.
which means that the spot size at which the, res-, the ganglion cell responds the most is now bigger.
Buraları öne çıkararak, yani siyaha boyayarak da yapabilirsiniz. Sonrasında bunlarda, bunları sıralayıp bitiriyoruz. Acknowledgement kısmında ise laboratuvarın bilgisi Pat Lab yazıyoruz.
Uh, all right.
Sonra kontak bilgisi olarak kimle iletişime geçileceği sorusunun cevabını ise tabii ki hocayla son isimle bunu gerçekleştiriyoruz.
Uh, so, so what this could mean is that since the ganglion cell is now less responsive to smaller spot sizes, the, the receptive field structure has changed, and,
Sunum esnasında ise buradan genelde ortalama üç dakika isteniyor. Bu üç dakikada introduction'a yarım dakika vermek gerekir.
because of the reduced sensitivity and the shift in view, the ganglion cells will be able to, or will not be able to discriminate between smaller objects better.
Materyal metodu da yine yarım dakika, bir dakika veriyorsunuz ve bir buçuk dakika olmuş oluyor. Geriye kalan bir buçuk dakikayı ise yaklaşık bir dakika yirmi beş saniyeyi buraya anlatmanız gerekir. Son yirmi beş saniyede ise conclusion'dan bahsetmeniz gerekiyor. Gelen sorular da genel itibariyle buralarla alakalı oluyor. Çünkü siz buralarda bir şeyi kaçırmış oluyorsunuz bir dakika yirmi beş saniyeniz olduğu için.
Niche, bit more wider object have the same level of discrimination.
E, bu aşamada da hangisini sorarlarsa sorsunlar. Eğer sizin bilgi seviyenizde ise cevaplıyorsunuz. Eğer sizin bilgi seviyenizin üstündeyse o zaman diğer yazarlar da bu çalışmada katkı aldı.
Now, yeah, it's fine.
Onlara sorabiliriz veya hocamıza e-posta yazabilirsiniz gibi söylemeniz gerekiyor.
So I also look at inhibition and excitation uh, across spot sizes.
Kısacası bir lise veya üniversite öğrencisiyseniz bu şekilde bir poster hazırlamanızı bekliyoruz arkadaşlar.
Now, I see that